Evet arkadaşlar. Klima sistemini komple sökeceğiz. Rekorları sökemeyiz. Uzun yıllardır sökülmemiş. Şöyle gösterelim arkadaşlara. Rekoru sallıyoruz. Emniyeti alıyoruz. Rekorlar biraz soğuyor orada. Rekoru sökeceğimiz yönü <clears throat> test etmek için arkadaşlar, şu açık ağız tarafındaysa, yukarıdaysa bu tarafa doğru sökeceğiz. Açık ağız aşağıda olsaydı yukarı doğru sökecektik. Bunlar çok önemli bilgi. Biraz daha soğuması lazım ama bir bakalım şimdi. Evet, şu an her yer gevşemiş. Hiçbir yer dönmüyordu az önce. Şimdi her taraftan oynuyor. Aşağıdan da hortum var. Hortumu da sökmemiz gerekecek galiba. Şu yukarısı ne durumda bakalım. Onu kapalı taraf burası. Açık taraf bu tarafı, bu tarafa doğru sökeceğiz arkadaşlar. Yönünü öyle tayin ediyoruz. Evet, bunda da arkadan şu an oynuyor. Evet, bakalım rekorlardan sökme durumu nasıl olsun. Biraz çekişle tıklayalım rekorlara. Duman mı çıkıyor lan?
Evet. Ya da toz geliyor.
Toz mu? Tutuşan bir şey yok.
Ya.
Evet. Toz. Rekorlar uzun yıllar sökülmemiş. Kaynamış rekorlar. Ayırmaya çalışıyoruz. İki tane rekoru sökeceğiz arkadaşlar. Dört tane ayak cıvatası var zaten.
Çerçeve.
Evet, içindeki Suyu aşağıdan boşaltmıştık ama dereden su geldi herhalde. Şu cıvataları da gösterelim. Ayak cıvatalarını keseceğiz arkadaşlar. bir, iki, bir de arkada var. <clears throat> Arkadakiler büyük ihtimalle zaten çürümüş, kopmuş. Yeni gelende de video çekebilirsek çekmeye çalışacağız. Yeni gelende de çıkaracağız. Yeni gelenin yerlerini işaretleyeceğiz. Gerekirse deleceğiz. Ayakları cıvatalı hale getireceğiz. Tabii ki üstten de parça kaynatacağız. Oynamasın diye. Evet, bu klimanın işleri bizi bayağı uğraştırıyor arkadaşlar. Tekrar bir deneyelim bakalım. Evet, çekişleyince rekor bıraktı. Tavladıydık, bırakmadı. Çekişleyince bıraktı kendini, görüyorsunuz. Tekrar yenisini takarken söktüğümüz her şeyi tekrar söküp teflon ya da keten saracağız arkadaşlar. Çünkü oralardan kaçırır. Sonra su doldurup pompasını çalıştıracağız. Kaçak kontrolü yapacağız. Kaçak varsa tekrar kaçağı gidereceğiz. Daha sonra bu çiller grubu gibi arkadaşlar, buna ne yapmamız lazım? Kaçak olmazsa antifrizi su koymak lazım. Hem dış ortamda donmaması için hem de soğutma yapacağı için evaporatörün içinde donmasın diye suyumuz. Evet, bunu ellemiyoruz. <clears throat> Elimiz gibi boru anahtarını kullanmıyoruz. Ellersek ne olur bıyık?
Yanarız.
Yanarız. Çok yanarız. Şimdi hatırlıyor musun? Yukarısı kapalı, altı açık. Hangi tarafa doğru sökecektik?
Ee, hangi tarafa doğru çalışmış?
Böyle mi yoksa böyle mi?
Ee, böyle.
Yanlış.
Yanlış mı? Diğer taraf. Neydi ağzı?
Diğer taraf. Zaten iki tane seçenek vardı.
Evet.
Birini kullandın, olmadı.
Neydi? Ağzı açıksa açık taraftaysa.
Şimdi tekrar arkadaşlara da hatırlatma yapalım.
Evet.
Açık taraf altta, kapalı taraf üstte.
Hı hı.
O zaman böyle sökülecek.
Evet.
Açık kapalı taraf altta olsaydı o zaman böyle sökülecekti.
Aha.
Her zaman kapalı tarafa göre saat yönünün tersine.
Ha, tamam.
Kapalı tarafa göre. Şimdi şu dönmesin diye yukarıdan onu da tutacağız. Turnacığımız vardı. <clears throat> Üzerinde <clears throat> şöyle termometre vardı. Zarar görmesi de söktük. Manometre vardı, söktük. Zarar görecek malzemenin önceden ayıklamanıza fayda var arkadaşlar. Evet, şurası boşta döndüğü için Tam da az bir şey kaldı. Evet, tamam oldu bak. Bir elinde tutabilir misin? Evet, kameramanımız çok marifetli. Hem çekim yapıyor, hem arkadan bize laf yetiştiriyor, hem de tutuyor diyeceğim ama tutabilecek miyim? Evet, oluyor galiba. Hı. Evet arkadaşlar, böyle zor zahmetli işler tesisatçıların işleri diyebilirsiniz. Fakat gemide her şeyi yapmak zorunda kalıyor insanlar. Makineci dedim mi birçok şeyden anlaması gerekiyor. Anlamazsa işler yürümüyor. Şuraya dayansın.
Gücüm bitti.
Buraya dayatırsak senin gücüne çok fazla ihtiyaç kalmayacak. Düşmesin diye bir tutabilirsen. Aykut Usta.
Çek şimdi ben o tarafa mı geçeyim?
Yok, sen oradan çek.
Ha o zaman Aykut Usta.
Aykut Usta şöyle şunu tutar mısın? Yok, sen sadece tut. Gücünü oraya veriyorum. Evet, sıkıldığını attı galiba. Ya da anahtar mı kaçıyor? Benim elim burada hazırsa şöyle. Evet, bu rekorların yenisini istemek lazım. Bir parmak bunlar, bir parmak rekor takmak isteyeceğiz. Şimdi yanlış yerden mi tutuyoruz? Alttan tutacağız arkadaşlar. Alttaki boruyu çeviriyor. Alttaki borunun dönmemesi gerekiyor. Şöyle dayayalım. Kaçırdım. Dayayalım şimdi. Biraz daha çekiştirmek zorundasın.